Herkese hayırlı günler olsun. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni değişik bir tarifle karşınızdayım. Tavada ıspanaklı, kıymalı ve çökelekli gözleme tarifim var. Malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığından azıcık fazla tuz, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtamız, bir bardak sütümüz, bir yarım bardak suyumuz var. Aynen sütün bardağını da kullandım bu arada. Güzelce bu malzemelerimizi çırpıyoruz. Suyumuz ılık su olursa daha iyi olur. Hamurumuzun mayalanması için. Kaşıkla da az az unumuzu ilave ederekten hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Bu arada üç kaşık un bir su bardağı miktarına gelir. Alabildiği kadar un kullandım. Kulak memesi yumuşaklığı kıvamını elde edene kadar un kattım. Yani beş beş buçuk bardak kadar bir un alıyor bu karışım. Güzelce hamurumuzu yoğurduk. Üzerine iki üç çizik ataraktan streçleyip bir kenara bırakıyorum mayalanması için. Bu arada iç hazırlığıma geçeceğim. Dolapta önceden yıkamış, temizleyip yıkamış, buzluğa kaldırmış olduğum ıspanaklarımı çıkardım. Yarım su bar, sıvı, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Bir kelle soğan, kırmızı toz biber olur, pul biber olur. Güzelce ıspanaklarımı kavuruyorum. Dediğim gibi ıspanaklarım bu derin dondurucudaydı. Temizleyip fazlalık olduğu için temizleyip yıkayıp dolaba kaldırmıştım. Onu da kullanabilirsiniz. Taze ıspanak da kullanabilirsiniz. Bu ıspanaklı iç harcımız. Tuzu kararınızda kullanıyorsunuz. Acısını da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kıymalı iç harcım için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım bu arada. Bir kelle kuru soğan, yüz gram kadar kıymam var. Kıymamı da ilave ediyorum. Üzerine baharatlarını, karabiberini, kimyonunu, kekiğini, kıymaya, kıymalı yaptığım, et türü yaptığım her şeye kekik kullanırım çok az da olsa. Tuzunu katıp kıymamı da güzelce kavuruyorum. Ee, bir kenarda yine yüz gram kadar çökeleğim var. Onu çekmeyi unutmuşum. yüz gram kadar çökeleğime bir tutam maydanoz doğruyorum varsa, yoksa da hiçbir şey katmadan sadece çökelek ya da sadece peynir, beyaz peynir de kullanabilirsiniz. üç tür malzemeden yaptım iç harcını. Çökelekli ya da peynirli, ıspanaklı ve kıymalı olacak iç harçlarım.
Ispanak, ıspanağımı bir kelle soğan ve baharatla beraber karıştırarak kavuruyorum. Kıymamı da aynı şekilde bir kelle kuru soğan baharatla karıştırıyorum. Bir kenara alıyorum. Bu arada hamurum mayalandı. Hamurumu küçük küçük, cevizden az büyük bir şekilde bezeler haline getiriyorum. Yeni başladım. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bezelerimi bitirdim. İç harçlarımı da hazırladım. Böyle bir kenara aldım yanı başıma. Güzelce açıyorum. Büyük ve olmayacak, küçük de olmayacak. Orta büyüklükte oklava ya da merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Öncelikle peynirli olanları yapıyorum. Daha sonra ıspanaklı olanları yapıyorum. Yarısına iki kaşık kadar ıspanak koyup yarı tarafını büküp görüldüğü şekilde böyle kenarlarını da kıvıraraktan, üzerinde elimle bastıraraktan gözlemelerimi hazırlıyorum bir kenara. Hepsini yaptıktan sonra pişireceğim. Evim kalabalık olduğu için maalesef yaparken seslendirme yapamıyorum. Daha sonradan seslendirme yapıyorum. Kusurlarıma maruz görün. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Beğeni ve takiplerinizi bekliyorum bu arada. Güzel bir tarif. Bu eskiden Karadeniz yöresine ait. Tabii benim çocukluğumda annem yapardı bundan. Sadece un, su ve tuz kullanırdı. Maya falan kullanmazlardı. Ben daha güzel kızarsın diye diğer malzemeleri kattım. Sacda pişirirlerdi bunu. Göğ börekti bunun adı asıl. E, haşlanmış e, kışın yaparlardı bunu. Haşlanmış barbunyayla. Barbunyayı iyice pişirip ezerlerdi. İçine böyle ıspanak, kıyma mıyma yoktu o zaman. Bilmiyorum var mıydı yok muydu. Çocukluğumda yarım yamalak hatırlıyorum. E, haşlanmış e, barbunya fasulyeyle yapılırdı. E, gözlemelerimizi yaptık ve pişirme aşamasına geçtik bu arada. Güzelce alt üst e, kızarana kadar yağsız tavada pişiriyorum. Bir tarafa diğer tava, tavayı aldım soğumaması için. Hepsini yaptıktan sonra pişirme aşamasına geçtim. Yağsız pişiriyorum. Pişirdim hepsini. Ve güzelce tereyağıyla da katı yağıyla da sıvı yağıyla da yağlayabilirsiniz. Afiyet olsun.